Evet, havalimanında artık uyku kabinleri var. Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayım. Görmüş olduğunuz gibi uyu, duş al, dinlen, ne istersen onu yap. Nerede bu uyku kabinleri? Öğrendiğim kadarıyla hemen pasaport kontrolden geçince sol tarafa dönüyoruz. Ve uyku kabini tabelalarını takip ediyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, bunu çok merak ediyorum. Uzun yıllar önce Japonya'da kapsül otel vardı. Belki bilenler, hatırlayanlar bilir. O zaman çok merak etmiştim. Bizim ülkemizde niye yok böyle bir şey diye. Yani böyle aşırı merak ettiğim bir şey. Şimdi gidip deneyimlemek istiyorum ve size de göstermek istiyorum bunu. Bakalım. İnşallah beğenirsiniz. Evet, QR kodumu aldım ve şu anda uyku kabininin kapısının yanındaki cihazı okuttum. Görmüş olduğunuz gibi. Hoş geldin Cihan Akgün dedi ve büyülü dünyaya giden yola doğru giriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda havalimanının içindeyiz ama burada çıt yok. Yani gerçekten uyku kabini yapmışlar ve ben kabinlerin yanına gidemedim daha. Çünkü şu kapının arkasında kabinler ayırmışlar. Çünkü ben direkt buraya girdiğim zaman kabinin yanına gireceğim zannediyordum ama giremedim. Burada dolaplarımız var. Görmüş olduğunuz gibi sıra sıra. Bu tarafta duşlar var ve tuvaletler var. Benim dolabımda 103 numara. Bakalım ne var? Baş havlusu. Normal duş almak istersen bu. Ve de otellerden aşina olduğumuz otel terliği arkadaşlar. Dolaplar gayet güzel. Bir de duşakabin ve tuvaletlere bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle ayırmışlar. Burada duşlar var ve tuvalet var. Akıllı bir klozet var burada. Şimdi şöyle göstereyim size. Göstermesi bunu da bilmiyorum çok hoş olur mu olmaz mı ama klozet neticede. Otomatik taharet musluğu var. İşte yok efendim ön tarafı yıkasın, arka tarafı yıkasın, dursun, kurutsun. İşte oturduğum zaman sıcak olsun. Şuradan sıcaklığını ayarlıyorsunuz vesaire. Bence gayet enteresan.
Duşlarda şu tarafta, duşlarda da yine ihtiyaç duyacağınız her şey var. Şampuan var burada, efendime söyleyeyim. Vücut jeli var işte ve sıcak suyu, şu bu. Hiçbir problem yok. Yani kısa süre içinde ihtiyaç duyacağınız her şey var burada. Şimdi gelin hep beraber bir duş alalım, bir deneyelim desem de tabii ki şaka, yok öyle bir şey. Bence gayet güzel ama yani iyi düşünülmüş. Gayet de konforlu duruyor alanlar. Uyku kabinlerini görmek için sabırsızlanıyorum artık. Arkadaşlar gerçekten tam hayalimdeki gibi yapmışlar ya. Bu yıllar önce izlediğim Japonya'da bir kapsül otel vardı. Aynı onun gibi yapmışlar. Çok güzel olmuş ya. Evet, uyku bölümünün içerisindeyim şu anda. Burada neler var size hemen onları göstereceğim. Bir adet battaniye vermişler. Burada peçetemiz var. Lazım olabiliyor tabii ki. Şöyle bir tabletimiz var. Tablette şöyle özellikler var. Resepsiyona bağlanabiliyorsunuz. Uçuş ekranlarına bağlanabiliyorsunuz. Onun haricinde televizyonumuz var. Televizyon kapalı devre yayın yapan bir zannedersem sistem. Burada uyku odasında eğer buraya gelip uyumak yerine televizyonda vakit <laughs> geçirmeyi tercih ederseniz ya da ben YouTube'dan gireyim de Take Off Channel'ın videolarını izleyeyim derseniz de YouTube'a girebilirsiniz. Bunun yönetimi de buradaki bu kumanda vasıtasıyla oluyor. Şu tarafta tabletin standı var, ayna var, duman dedektörü var. Bu arada sigara içmek öldürür derler ya. Burada öyle bir şey denemezsiniz ama denerseniz emin olun sigara içmek öldürür arkadaşlar. Burada bir volüm diye bir tuş var. Uyku odalarına dalga sesi vermişler. İnsanları rahatlattığını söylüyorlar. Onun haricinde arka tarafında hemen USB'ler var. Bu USB portlarına istediğiniz cihazınızı takabiliyorsunuz. İşte şarj özelliği var vesaire. Onun üstünde priz var. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir panel var. Bu arada burada ne var? İşte bu ışığın yanıp sönme kontrolleri, ikinci ışığın. Bu arada ışık daha güzel oldu bunu açınca. Şu diğer ışığın şöyle bir kısılıp açılması vesaire. Alarm var. Uyku odasında en önemli şeylerden bir tanesi alarm. Alarmın buradan ayarlıyorsunuz. Ve de televizyon izlemek isterseniz kulaklığınızı buradaki şu kulaklık girişine takıyorsunuz. Buraları da yumuşak yapmışlar ki kafanızı gözünüzü burada uyurken vurup Şey yapmayın diye arkadaşlar. Kendinize zarar vermeyin diye. Son olarak söyleyeceğim bir şey daha var. Burada da şöyle bir masamız var. Üstünde artık kahve mi içersiniz? Çalışır mısınız? Sevdiğinizin resmini mi koyarsınız şöyle uyurken? Orası size kalmış. Ama masayı koymuşlar. Şimdi buranın kendi lounge'u var. Böyle çay, kahve vesaire de ücretsiz çünkü verdiğiniz fiyatın içerisinde işte duşuydu, çayıydı, kahvesiydi vesaire. Bir de o tarafa bakmak istiyorum. Hep beraber gelin bakalım arkadaşlar. Evet, Sabiha Gökçen Havalimanı'ndaki uyku kabinlerinden bugünlük benden bu kadar. Video izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve şimdi kepengimi kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Havacılıkla kalın.